Evet sevgili gençler. Bu sorumuzda metinde anlatılmak istenen düşünceyi en iyi hangisi ifade eder? En iyi ifadesini ne dikkat ediyoruz? Demek ki yukarıdaki metinle ilgili başka sözcükler ya da cümleler de var aşağıda. Ama biz en kapsayıcı olanı bulmak zorundayız bu soruya göre. Bakalım. Yardıma muhtaç kişilere gizli bir şekilde yardım ederek onların mutlu olmalarını sağlayan sadaka taşı uygulaması Osmanlı döneminde yapılan en anlamlı uygulamalardandır. Bu yardım şeklinin kökeni Selçuklulara kadar uzanmaktadır. Yani tarihi de epeyce eskiymiş. Bu taşlar şehir ve kasabalarda cami, çeşme yanı, hastane gibi işlek yerlere konulduğu gibi sadakayı alanın da verenin de görmeyeceği tenha yerlere de konulmuştur. Sadaka taşlarına para bırakmak ve oradan para almak için genelde akşam saatleri tercih edilmekteydi. Çünkü hem akşam karanlığı hem de sadaka taşının yüksekliği para miktarının görülmesini engellemekteydi. Gizli bir şekilde yardım yapmak isteyen kişi gecenin geç saatlerinde taşın yanına gelip parasını bırakırdı. Fakir insanlar da kimsenin olmadığı zamanlarda diğer fakirleri düşünerek sadece ihtiyacı kadarını alırdı. Fakirin duasını alan sadaka sahibi ise böylelikle ibadetini gizliden yaparak usulüne uygun bir şekilde sadakasını vermiş olurdu. Evet, şimdi bir sadaka taşını anlatmış. Bunun eskilere dayandığından bahsetmiş. Sadaka taşının hem verenlerin gizli bir şekilde vermesini hem de oradan ihtiyaç sahiplerinin bunu gizli bir şekilde incinmeden almasını sağlayacak şekilde bir uygulama ortaya koyduğu ifade edilmiş bu parçada. Şimdi biz bu parçayı en iyi şekilde kapsayan cümleyi bularak işaretleyeceğiz. Sadaka taşları fakirleri incitmeden ve kimseye görünmeden yardım yapabilmek için. Evet, bu iki önemli anahtar sözcük gruplarını hemen gözüme iliştiriyorum burada. Kimseye görünmeden yardım yapabilmek için konulmuştur. A şıkkında sanki istenilen bilgi var gibi ama diğer şıklara da mutlaka bakacağız. Ondan sonra kararımızı vereceğiz. B şıkkında sadaka taşları şehrin hem kalabalık yerlerine hem de tenha yerlerine konulmuştur. Bu ifadede sadece sadaka taşlarının konumuyla ilgili bilgi verilmiş. Parçanın geneline hakim olduğunu söyleyemeyiz. C şıkkında sadaka taşları insanlara gizlice yardım edebilmek için yapılan bir uygulamadır. Evet doğru, insanlara gizlice yardım yapılmasını sağlıyor ancak ihtiyaç sahibinin alırken de gizliden bunu yaptığıyla ilgili bir bilgi yok. Yani eksik bir bilgi verilmiş, kapsayıcı değil. O tamamını kapsamıyor metnin. O yüzden bunu da eliyorum. Sadaka taşlarıyla yapılan yardım uygulamasının çok eskilere dayandığı bilinmektedir. Bu da yukarıdan çıkarılabilecek bir bilgi olmasına rağmen bütün parçayı kapsayacak, anlatılmak istenen en iyi yansıtan bir cümle değil. O yüzden doğru cevap Adana.